Bu dersimizde çok eğer ortalama fonksiyonunu göreceğiz. Çok eğer ortalama fonksiyonumuzun İngilizcesi averages. Bu formülümüz şöyle kısaca açıklayalım. Bir tablomuz var. Tablomuzda 4 farklı satıcı, pazarlamacı arkadaşımız var. Bu arkadaşlar 4 farklı ürün pazarlıyor. Her biri her üründen satış yapmış durumda. Farklı tarihlerde yaptıkları satışların genel ortalamasını verecek bu fonksiyonumuz bize. Fonksiyonumuzu çalıştıralım. Eşittir diyoruz. Bildiğiniz gibi tüm fonksiyonlarımız eşittir ile başlıyor. Çok eğer ortalama dedik. Tab tuşuna bastım. Fonksiyonumun içerisine girdim. Aralık ortalaması satış adetini alacağım için aralık ortalaması olarak satış adeti kısmını seçiyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Ölçüt aralığı olarak isimleri seçiyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Ölçüt 1 olarak satış yapan personelimin ismini seçiyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Ölçüt aralığı 2 olarak ürün isimlerini seçiyorum. Tekrar nokta virgül koyuyorum. Ölçüt aralığı 3 olarak da ürün ismini seçiyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. 255.50 virgülleri atarak ondalık sayıları düşebilirsiniz. Mahir adlı personel 256 adet bilgisayar satışı yapmış toplamda. Mahir geldim, bilgisayar satışı 111. Bunu 50'ye düşürüyorum. Gördüğünüz gibi ortalamam düşüyor. Veya buradan ismi değiştirerek <clears throat> Furkan adlı personel 50 adet bilgisayar satışı yapmış. Ürünü değiştirelim. Furkan 120 adet kamera satışı yapmış. Çok eğer ortalama fonksiyonumuz bu şekilde çalışıyor. Çok kullanışlı bir fonksiyon.
Bir sonraki dersimizde eğer say formülünü işleyeceğiz. Eğer say formülü fonksiyonu belirlediğimiz hücre aralığında belirlediğimiz bir kelimeyi veyahut da bir rakamın o hücre aralığında kaç defa geçtiğini bize verecek. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.